Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim. Şu an Özlüce yeraltı şehrindeyiz. Burada müze kartı gerekiyor. Burada köylüler ilgileniyormuş. Bir tane abi koşa koşa geldi. Hemen bize kapıyı açtı. Burası Derince'ye falan benzemiyor. Burası daha farklı. Bakımsız ama yine ee, dar alanlar. Ay, koyalım. Işıklandırma var. Köyden bir abi, köylü abi demeyeyim. Böyle ilgileniyor. Buralarda da var ama giriş arkadaşlar. Buralara hiç girmeyelim. Burada çünkü ok işaretleri falan yok. Biz normal, ah, baca. Bacası var. Böyle normal devam edelim. Hiçbir yere sapmayalım. Bakın şurada da var bir şeyler. Burada hiçbir bakım falan yok. Niye burayı böyle bırakmışlar ki? Bakın buralar devam ediyor ama buralara hiç girmeyeceğiz. Buralar tehlikeli çünkü. Kaybolabilirsiniz. Hızlı hızlı geçiyorum. Buradan mı devam edeceğim? Şuradan da var bir şey ama yok. Böyle devam edelim. Ama böyle doğal doğal halde kalması çok daha güzel değil mi arkadaşlar? Bu hali bence çok daha iyi. Yine bir ışık ışık koymuşlar. Hah, burası diyor. Çıkış mı burası? Burası ne? Oh, burası ne böyle? Bir yere geldik. Bir oda. Ah, buradan devam ediyor. Herhalde yok. Ay. Buradan yukarı devam ediyor da buradan geçemeyeceğiz. Arkadaşlar yarasalar var. Buradan bir önce çıkmam lazım. Karşıda da var. Uyandırmadan. Arkadaşlar yarasa dolu. Yarasa dolu. Yarasadan korktum yok ama yarasanın pisliği biliyorsunuz hastalık bulaştırıyor. Hastalık bulaştırdığı için de fazla yanında durmayın. Onun pisliğini ellememeniz gerekiyor. Hemen dezenfekte etmeniz gerekiyor ellerinizi. Böyle bir virajdan dönüyorum. Oo, yarasa bir tane daha. Uyuyorlar.
Buradan mı çıkacağız? Geri mi döneceğiz? Onu anlamadım. Burası bakın bakım görüyor arkadaşlar. Buralara pek girmeyeyim, yarasalar vardı. Burada su var. Buraları şu an tadilat görüyor. Belli. İşte arkadaşlar bu mağaralar, şey mağaralar diyorum, bu geçişler fazla ileri gitmiyor. Daha yani birleşiyor. Bütün yeraltı şehirleriyle aslında bir bütün. Şuraya girebilirim. Bakayım burada yarasa var mı? Hepsi uyuyorlar. Bakayım burada yarasa var mı? Yok. Ah, burada dikkat edin, burada şey var. Düşebilirsiniz. Nereden geldim ben? Hayda, buradan mı geldim? Buradan mı? Devam edeyim bakayım buradan. Hah, işte kayboldum. Arkadaşlar devam ediyor buradan. Sanırım burası başka bir yer. Vallahi nereye gittiğimi bilmiyorum bu sefer. Ters yöne gittiğimi düşünüyorum. Şuraya kadar gideyim. Geri döneyim. Çünkü kırmızı ok mok yok. Şimdi ta öteki şehirden çıkmayayım. Neydi? Kaymaklı mıydı? Unuttum şimdi. Orada. Neyse arkadaşlar döneyim. Çünkü burada ok yok. Ve bir görüyorsunuz koşa koşa. Ay, ok işareti olsa ya da abi beni bıraktı gitti. Desene şuradan şuradan git diye. Mecbur geri döneceğim. Çok kötü nefes nefese kaldım. Buradan böyle. Evet, buradan gelmiştim. Çok fazla oyalanmıyorum burada. Oy. O yarasa nereye gitti? Ah, şurada yarasa. Bakın. Uyandırmayın. Uyuyor.
Dönüşe geçtim. Burası çıkış diyor. Umarım burası çıkıştır. Vallahi şu an yanı kayboldum diyebilirim. Çünkü tabela yok. Hiçbir şey yok. Kimsecikler yok. Abi bıraktı gitti beni. Neyse. Ha, çıkışa geldik. Aa, arkadaşlar yine bir sürgü kapı. Bakar mısınız? Bu kapıyı böyle kapatıyorlarmış arkadaşlar. Ve buradan geçiş engelliyorlarmış. Çok mantıklı ya. Aslında bakın şuralardan falan gidiliyor. Ama ben yani oralara geçemeyeceğim çünkü. Yok yani yok. Allah'ım bayıldım şu kapıya. Of çok güzel. Bakar mısınız? Özlüce yeraltı şehrinin sürgü kapısı ve kapıdan çıkıyoruz.